Hocam dolguyla botoks, lazer gibi diğer işlemleri de aynı günde yaptırabilir miyim?
Evet, süremiz azsa, örneğin yurt dışından gelen hastalarımızda aynı günde bütün işlemleri yapmamız gerekiyorsa evet yapabiliriz. Ama bazen önce örneğin botoksu yapıp burunda bir dolgu işlemi yapacağız. Öncesinde eğer hasta konuşurken burun ucu düşüyorsa bu bölgeye biz burun köküne küçük bir botoks uygulamasıyla burun ucunu kaldırabiliyoruz. Önce botoksu yapıp bazen aynı günde de dolgu işlemini yaptığımızda daha iyi sonuçlar elde edebiliyoruz. Bazen de glabella dediğimiz bu kaş arası çizgilerinde öncelikle botoksu yapıp orada kas hareketini durdurduktan sonra hala o bölgede çizgiler belliyse burada çok dikkatli çalışarak, çünkü oldukça tehlikeli bir bölge, genelde deri içine küçük miktarlarda ince bir dolgu uyguladığımızda daha güzel sonuçlar alabiliyoruz. Dolguyla aynı günde ısı bazlı, ışık bazlı tedaviler, örneğin IPL gibi veya Q-switch gibi bölgeyi ısıtan lazerler dolgunun etkinliğini değiştirebilir. O yüzden mümkünse aynı günde veya HIFU, LIPO gibi ultrason işlemlerini aynı günde yapmamaya çalışıyoruz.